Teknik aksaklıklar, teknik <laughs> aksaklıklar. Yapacak bir şey yok oğlum. Yoruma basacağıma yayını bitirme tuşuna basıyorum. Maalesef. Sürekli aynı şey yaşanıyor. Sürekli aynı şey yaşanıyor abi. <coughs> Yan hesaptan denesek büyük ihtimal ya girmeyi deneyince zaten size gösteririm ne yaşanacağını. <coughs> Ne anlatmaya çalıştığımı görürsünüz zaten girince. Şimdi yeni server bu. Yani pusan bir tane. Aa doğru lan, çıkmadım ki oğlum, ne yeni server, ne alaka. Yayını bitirdim oğlum, oyundan çıkmadım ki. Neyse. Bak oğlum burada da mı pusuyor? Orospu çocuğu her yerde pusuyor. Bıçağı bırakmışlar, baltaya geçmişler ya. Ee, tamam. Atmayacaktım ama şimdi atacağım. Sen ban mı yedin? Sen ban mı yedin? Sen ban mı yedin? <laughs> Ban yemedin değil mi sen? Yemedin inşallah. Evet, kuşum da orada yayına baskın atıyor maşallah. Mükemmel. Sen sen kesin ban yedin ha. E niye <laughs> niye yoksun oğlum? Herkes de o. <coughs> Ana ismini söylesene. Roblox'a başladığındaki ismin de Emo. E, e, Emo altı yüz altmış. E, e, e ben daha yine bulamıyorsam ne yani?
Oğlum bu ne? <coughs> Çocuğu bulamıyorum. He ha ha. E bu ne lan, ortak arkadaş çıktı. Evet arkadaşlar, aslında benim bir ortak ar- numara, numara aslında arkadaşım. <laughs> Şaka şaka. Oğlum bu ne, hepsi aynı kişiyle mi arkadaş? Yok. Başka kişiler bunlar. Ee, yine çıkmıyorsan zaten oha. Yok şu an sen değilsin. Seni mod yapmak için YouTube'a girmem lazım şu an. Allah Allah. Oğlum çocuk yok. Çocuk bildiğin yok. Abi Allah Allah. Oğlum bu ne, çocuk yok. Ha. Yine çıkmazsa zaten e- e, yok artık zaten. Ha. Oğlum bir tane harfin şeyi ya. Ya bir tane harfin önemi ya. Bu ne ya oğlum ya. <laughs> Ya bir tane harfin önemi ne bak ya. Ay, oğlum var ya. Delireceğim ya. Yeni serverlar ye- oğlum bu niye şey gibi duruyor? Ne? Ne her neyse. Silahımızı alamayalım. Şimdi alalım. Artık zamanını bile ezberledim oğlum. Kaç kim bilir kaç gündür Giant Potion alacağım diye üst üste oynuyorum bu oyunu. Ama çok zor oğlum. <coughs> Sürekli ilk önce beyaz anahtarı, sonra kırmızı anahtarı, sonra yeşil anahtarı, sonra Giant Potion'u almam gerekiyor. Ve bunları yapmak için çok da şanslı olmam gerekiyor. Bazen aşırı şanslı oluyorum. Ee, kırmızı anahtarı ilk başta alıyorum. Sen bir keresinde o kadar şanslıydım ki bir tane şeyden map spawn'dan Ya spawn'dan mı desem yani. İlk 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 map'te kırmızı anahtarı aldım. Sonra en son map'te de aha bıçak kaybettik oğlum ya. Ya bize bıçak var mı? Yok, koş abi. Ne oğlum bu? Kar kar filan mı oğlum? Ben bunu bilmiyorum. Sen galiba. Hadi. Yapabilirim. Hadi. Ulan yaptık lan. Arın. Tam burada insan var en azından bir tane. Arın kim? Son anda büyük ihtimal. Yo. Bayağı varmış zamanım aslında. Bu son anda var. Hala oynuyor. <coughs> Aa. Bak buradaki ışıkları bile ezberledim. Sırasıyla ne geliyor filan. Sen maviden sonra infection geliyor. Maviyle e, beyazı hiç basmıyorum çünkü onlar maviden sonra hemen maviyken her an infection gelebilir. Mesela bizde anahtar bile yok şu an. Ve bu map geliyor. Yani burada Giant Potion alabiliyorsunuz. Shotgun bitmiş mi? Oha, daha kimse almamış. Bize zaten olduğu için zaten sıkıntı yok. Şimdi şurada bir tane bu map'te anahtar var abi. Beyaz anahtar. Şimdi o beyaz anahtarın olduğu dolabı bulmam lazım şimdi. Ama bayağı zor. Ciddiyim, bayağı bayağı zor. Sürekli saklanıyor genellikle. Hep saklanıyor abi. Mesela. Heh bak mesela buradan beyaz anahtar çıkabilir ama yok abi. Bir tane paslı bir tane şey bulmam lazım. O bazen çıkıyor bazen çıkmıyor. Evet abi yok. Hayır! Ya oğlum <laughs> nefret ediyorum hayatımdan. Ben niye bıçağı envanterime koyayım ya? Oha lan. Tamam. Ya oğlum ben niye bıçağı ev, ev, envantere koyar, koyacak kadar aptal birisiyim ya. Cidden gerizekalıyım ben. Mesela şeyi pek ezberlemedim abi. Turuncuyu pek ezberlemedim. Ah, kafayı a laglı bir oyuncu. Aa geldi.
<coughs> Of. Biliyorum lagım var. kırk sekiz k kill. Ebesinin amı. Ya şimdi ezberleyelim bakalım. Sarıdan sonra mı? Yok. Yeşilden sonra mı? Yeşilden sonra.
It's raining tacos.
Mavi en güvenlisi abi. Şu an, şu an benim aklım. Turuncudan sonra gelen gerçeğin güvenlisi bizim için ama. Bilmiyorsun. Ha, bilmiyorsun. Normal. Bu oyun şey çünkü bayağı eski, böyle iki bin yirmide bile çıkmış bir oyun. <coughs> Ona rağmen update geliyor. Ciddiyim bu arada, update geliyor bayağı. Amına koyayım. iki ve bir atamam. Hayır hayır hayır. O kadar pro değilim. Gelme. Oğlum nereden vuruyor? Oğlum bu mızrak çok O P. Bu mızrak var ya, en O P silah olabilir ya. Cidden oğlum O P lan. Ben mızrağı mı taksam ya? Harbi O P.